Türk Haber ekranlarına hoş geldiniz. Spor Saati'nin yeni bölümüyle karşınızdayız değerli izleyenler. Derbi haftasını geride bıraktık. Galatasaray kendi evinde Trabzonspor'la golsüz berabere kaldı ve haftanın maçında Fenerbahçe deplasmanda iki sıfır geriye düştüğü karşılaşmada Beşiktaş'ı geri dönüşle üç iki mağlup etti. Derbileri değerlendireceğiz. Kiminle değerlendireceğiz? Nurgül'le değerlendireceğiz. Nurgül, hoş geldin.
Merhabalar, hoş buldum. Sen de hoş geldin.
Nasılsın?
<laughs> İyiyim, sağ ol. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. İstersen taze taze, sıcak sıcak Beşiktaş-Fenerbahçe maçıyla başlayalım. Çok güzel bir maç oldu.
Evet.
Seyir zevki açısından izlenmesi gerçekten güzel bir maçtı.
Evet, gerçekten.
Kısaca değerlendirmelerini alalım.
Özellikle Trabzonspor Galatasaray maçından sonra ilaç gibi geldi diyebilirim.
Katılıyorum.
beş gol izledik, iki kırmızı kart gördük. Biri teknik direktöre çıktı. Onun dışında sayısız gol pozisyonu, tempolu oyun. Hani gerçekten Trabzon Galatasaray maçında böyle bir şey göremedik ne yazık ki. Ben ya evet çok çok ortadaydı böyle sanki iki takım da tamam yani böyle olsun der gibiydi.
Vasat bir futbol oynandı.
Ya tabii Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi maçı var. Onlar biraz tasarruf edebilir, onu anlayabilirim ama hani Trabzonspor neden tasarruf etti onu anlayamadım çok fazla açıkçası.
Doğru, katılıyorum. Bu arada istiyorsan Beşiktaş-Fenerbahçe maçını detaylıca değerlendireceğiz.
Hı hı.
Hemen detaylı incelemeden önce bir haberimiz var. Onu izleyelim. Ondan sonrasında derinlemesine analizleyelim. Hep beraber S F M V T R'mizi izleyelim.
Trendyol Süper Lig'in on birinci haftasında Beşiktaş sahasında Fenerbahçe'yi ağırladı. Karşılaşmaya ev sahibi takım etkili başladı. El Bilal Toure beşinci dakikada kafa vuruşundan bulduğu golle Beşiktaş'ı bir sıfır öne geçiren golü attı. Emirhan Topçu yirmi ikinci dakikada ceza sahası içinden yaptığı vuruşla takımının ikinci golünü atarak Beşiktaş'ı iki sıfır öne geçirdi. yirmi altıncı dakikada Orkun Kökçü, Edson Alvarez'e yaptığı müdahalesi sonrasında kırmızı kart gördü ve takımını on kişi bıraktı. Kırmızı karta tepki gösteren Sergen Yalçın da tribüne gönderildi. otuz ikinci dakikada İsmail Yüksek köşe vuruşunun ardından karambolde bulduğu golle Fenerbahçe farkı bire indirdi. kırk beş artı üçte Marco Asensio ceza sahası içinden yaptığı vuruşla skora dengeyi getirdi. İlk yarı iki ikilik eşitlikle sonuçlandı. İkinci yarıya Fenerbahçe etkili başladı. Jhon Duran seksen üçüncü dakikada yaptığı baskı sonucunda topu kazandı ve fileleri havalandırarak takımını öne geçiren golü attı. Karşılaşmada başka gol sesi çıkmadı ve Fenerbahçe rakibini üç iki yenerek puanını yirmi beşe yükseltti. Tedesco'nun öğrencileri haftayı ikinci sırada kapattı. Sarı lacivertliler dokuz Kasım Pazar günü saat yirmide Z Korner Kayserispor'u ağırlayacak. Sergen Yalçın'ın öğrencileri ise on yedi puanla altıncı sırada yer aldı. Siyah beyazlılar sekiz Kasım Cumartesi günü Hesap nokta com Antalyaspor'a konuk olacak.
Bu arada gerçekten efsane bir karşılaşma oldu. Fenerbahçe çok güzel bir geri dönüşe imza attı. Neler söylemek istersin maç hakkında?
Bu arada Fenerbahçe'nin tarihinde bir ilk zaten iki sıfır geriden üç iki kazanmak ya Dolmabahçe'de, e, Tüpraş Stadı'nda bir ilki gerçekleştirdi. Çok epik ve destansı bir galibiyet oldu Fenerbahçe adına. Fenerbahçe evet çok iyiydi, çok güzel oynadı, iyi oynadı. Ama ben tamamen bu epik ve destansı e, galibiyeti Orkun Kökçü'ye bağlıyorum. Beşiktaş'ta çünkü yirmi altıncı dakikaya kadar, yani Orkun'un kırmızı kartına kadar farklı bir maç izledik.
Evet.
Orkun'un kırmızı kartından sonra çok farklı bir maç izledik. Ya bu seviyelerde bu hata yapılmaz.
Yapılmaması gerekiyor ve hani Beşiktaş'ın çok büyük beklentiler içerisinde transfer ettiği bir isimdi Orkun Kökçü. Genel olarak şöyle maçı başından bir değerlendirecek olursak Sergen bu arada Sergen Yalçın Beşiktaş Teknik Direktörü maça inanılmaz hazırlanmış.
Evet.
Tedesco'ya karşı ilk yirmi beş dakikayı Orkun kırmızı kart görene kadar izlediğimiz süreçte Sergen Yalçın on üzerinden onsa Tedesco on üzerinden iki üç falandı. Tek değişiklik yaptı. Levent Mercan ilk on birde başladı. Şimdi maçın başına baktığımızda Beşiktaş ne yaptı? Önde presle başladı. Önde pres Turkcell, e, Türkiye Ligi'nde e, çok fazlasıyla söken, çok fazlasıyla işlevli bir pres konumunda bulunuyor.
Evet.
Bunu kim buldu? Okan Buruk buldu Galatasaray'la beraber.
Evet.
Şimdi Fenerbahçe'ye basmaya başladıklarından sonra Fenerbahçe ne yaptı? Sol kanadı kullanmaya başladı. Sol kanatta kim var?
Hı hı.
Levent Mercan var, Kerem Aktürkoğlu var. Levent başta top kayıpları yapıyordu. Geçen toplarda da Kerem Aktürkoğlu. Kerem Aktürkoğlu bu arada kötü oynadı. Ben Kerem'i bu maç, hatta son birkaç maçtır çok fazla bireysel hata yaptığını, çok fazla top kaybına sebep olduğunu düşünüyorum.
Çok kötü oynadı bu arada. Hı hı.
Hatta ilk golü de beşinci dakikada Beşiktaş nasıl attı? Asensio'nun pasında bir top kaybı yaşandı. Top kaybının hemen sonrasında El Bilal Toure Çerni'ye top attı.
Evet.
Dönüşünde Çerni El Bilal Toure'ye ortaladı ve erken bir dakikada bir sıfır öne geçti Beşiktaş. Şimdi buradan sonra kendi evinde Fenerbahçe'ye karşı dakika beşte öne geçiyorsun. Taraftarın gazını ardına almışsın. Ondan sonra ne oluyor? Fenerbahçe orta alanı geçmekte zorlanıyor. Fenerbahçe sürekli pas hatası yapıyor. İlk yirmi beş dakikada iyi diyebileceğin bir isim var mıydı Fenerbahçe'de? Benim şöyle genel olarak düşündüğüm zaman yoktu.
Defans hattını desek iki gol yedi. Yok.
Evet.
Orta alanı desek çok kolay geçildi. Forvet hattı desek gol atamadı. Ya Fenerbahçe'de dediğin gibi yani.
Forvet yok. Forvet yok zaten aynen. Oraya geleceğiz. El Nesri'ye ayrı geleceğiz. Bu maçta <laughs> neyse ona geleceğiz birazdan. İkinci golde de e, Emirhan Topçu'nun büyük eforu sayesinde e, o da Asensio'dan topu kaptı. Orada Ederson'un hatası var mı tam emin değilim. Ederson orada Asensio'ya pas atıyordu farkındaysan.
Hı hı.
Ondan sonra Asensio topu kaybediyordu.
Evet.
Topu kaybettikten sonra e, Emirhan güzel bir gole imza atıyordu. Dakika yirmi ikide iki sıfır tamam.
yirmi iki, yirmi ikide.
İzleyenler ne dedi? WhatsApp gruplarında mesajlar gelmeye başladı.
Bitti.
Bu kadar kolay mı olacaktı?
Evet.
Fenerbahçe'yi bu kadar kolay mı yenecektik tarzında mesajlar gelmeye başladı.
Fenerbahçe mental olarak bitti bu arada.
Bitti, çöktü.
Emirhan'ın golünden sonra bitti. Fenerbahçe artık şunu e, düşündü. Eminim yani Tedesco da bunu düşündü. iki ikiye getirip acaba bir puan da olsa alabilir miyiz? En azından yenilmeyelim.
Evet.
Çünkü ya Türkiye'de yaşıyoruz, biliyorsun Türkiye Ligi'ni, Türk futbolunu. Ya sen lige havlu da atsan, yani ne bileyim on sekizinci sıraya da düşsen Türkiye Ligi'nde bir derbi galibiyeti taraftarın gözünde seni gerçekten çok yukarı taşır. Ya koskoca Jose Mourinho niye böyle yani ayaklar altına alındı? Hiç derbi galibiyeti yoktu.
Kazanamadı. Mourinho derbi kazanamadı.
Kazanamadı. Şu an mesela Beşiktaş kötü gidiyor, evet bir kötü gidişatı var ama bu maçı kazansa Beşiktaş kraldı. Ya taraftar gözünde kraldı, Türkiye'de kraldı.
Evet.
Fenerbahçe, Dolmabahçe'de yenmişsin. Çok büyük zafer.
Geçen sene yenmişlerdi bu arada hatırlıyorsan.
Havlu da atsan. Evet evet. Bu arada Sergen Yalçın kariyerinde ilk kez Fenerbahçe'ye kaybetti. Yine konuşmuştuk bunu, hatırlıyor musun? Ee, Sergen Yalçın kaybetmiyor, derbi kaybetmiyor derken kaybetti.
Evet. Kaybetmiyor. Neden kaybetti?
Ama sen söylemiştin ya, bu şey kırılır demiştin.
Kırılır. Niye? Çünkü Mourinho ve Ali Koç yönetimi gittiği için. Ali Koç'ta bir şanssızlık olduğunu düşünüyorum ben.
Evet.
Ya onun haricinde de hatta geçen sezona bakalım. Geçen sezon Beşiktaş şu an olduğu durumdan daha mı kötüydü? Daha kötüydü.
Evet, iki sezondur var yani.
Geçen sezon Galatasaray Ligi doksan beş puanla bitiriyor. Fenerbahçe seksen dört puanla bitiriyor. Beşiktaş Fenerbahçe'den kaç puan alıyor? altı puan alıyor. Yani Fenerbahçe'nin şampiyonluğuna ket vuruyor, engelliyor.
Bu maçta da öyle çok fazla yorum yapıldı ya hani Beşiktaş lige havlu atar, sonraki adım nedir?
Ve
Fenerbahçe şampiyonluktan etmek. Bu sefer öyle olmadı.
evet, kesinlikle öyle oluyor. Galatasaray'la da berabere, Galatasaray'la berabere kalıyorlardı. Fenerbahçe'yi yeniyorlardı. Bu sefer yine berabere kaldılar ama geçen seneye baktığımız zaman şampiyonluk yarışında Fenerbahçe'ye en büyük çelmeyi takan kişi kim? En büyük takım kim?
Beşiktaş.
Beşiktaş.
Bu sezon da Galatasaray'a takabilir belki ya. Niye? Çünkü mesela Galatasaray iki kere puan kaybetti. Biri Beşiktaş, biri Trabzonspor. E bir de bu maçın devre arasından sonraki şeyi var.
Evet. Şu an puan farkı dörde indi Nurgül ve üç hafta sonra kritik bir derbi Galatasaray'la Fenerbahçe karşı karşıya gelecek. Tedesco şu an bu arada kalıcı olduğu netleşti. Bu galibiyetten sonra da kesinleşti.
Evet.
Berabere kalsa da zaten kesinleşmiş olacaktı. Ama şöyle bir baktığımız zaman ben bu arada Tedesco'nun bu maç genelinde çok iyi bir performans verdiğini düşünmüyorum. Maçın kırılma anı çünkü yirmi beşinci dakikada Orkun Kökçü'nün gördüğü ya çok saçma bir sarı, kırmızı kart yani. iki sıfır öne geçmişsin, öyle bir müdahalenin manası yok.
Rıza Çal...
Takımın tamamen geri çekilmiş, tamam bir hırsla oynuyorsun da bu çok amatörce bir şey.
Ya yok ya. Hı hı. De kaptan olarak çıkıyorsun sen.
Kaptansın.
Bir de Fenerbahçe'ye bak ya.
Gedson gitti senin yüzünden.
Skriniar'a bak bir de.
Abartılı sevinç yapan herkesi şey yaptı böyle hani Nene mesela e, golden sonra işte çok fazla taraftarın olduğu yere gitti. Böyle hatta ayağıyla bir su şişesine falan vurdu.
Su şişesine vurdu.
Mesela Skriniar hemen orada müdahale etti. Hani geçin orta sahaya tamam işte sadece bir gol attık.
Evet.
Ya kaptan dediğim böyle olur. Şimdi Orkun sen kaptan olarak çıkıyorsun. Sen büyük büyük umutlarla geldin. Ya sana nasıl bir tören yapıldı? Bu kadar büyük bir töreni yani Osimhen'e yapmamışlardır ya. Gerçekten yapmamışlardır yani.
Yapmamışlardır ve Beşiktaş'a maliyetini de düşündüğümüz zaman otuz milyon euro. otuz milyon euro gibi bir rakam, yani bu kadar borçlarla boğuşan bir kulüp için çok büyük bir meblağ.
Kim gitti bir de?
Gedson gitti.
Gedson gitti.
Gedson olsaydı bu maç çok daha farklı olabilirdi.
Olurdu, ben de öyle düşünüyorum.
Adam tek başına geçişi sağlıyordu. Üçüncü bölgeye topu tek başına taşıyabiliyordu. Şu an modern futbol bu gayet önemli bir şey. Fenerbahçe niye iki sıfır geri düştü? Üçüncü bölgeye topu taşımaya çalışırken geri düştüler. Ee, ve şimdi Orkun yirmi beşinci dakikada kırmızı kart gördü. Orkun yirmi beşinci dakikada kırmızı kart gördükten sonra ne oldu? Fenerbahçe oyun üstünlüğünden ziyade psikolojik üstünlüğü ele geçirdi ve hemen sonrasında İsmail Yüksek, bu arada ilk golünü attı.
Evet, kesinlikle.
Onu da tebrik edelim buradan İsmail'i.
Evet, derbilerde ilk golü İsmail'in de.
otuz ikinci dakikada attığı golden sonra zaten psikolojik üstünlüğü ele aldıkları belliydi. Taraftarı gazladı. Gol attıktan sonra kaldırdı ellerini.
Evet, çok fazla.
Destekleyin bizi, destek istiyoruz sizden dedi.
<laughs>
Ondan sonrasında <clears throat> ilk yarı bitene kadar net bir şekilde Fenerbahçe'nin hem psikolojik manada hem de futbol anlamında Beşiktaş'a net bir üstünlüğü vardı.
Hı hı.
Gel gelelim ilk yarının sonuna. Çok maçı bitiren hamle.
İşte maçı bitiren hamle bence o oldu.
iki bir bitseydi, ilk yarı iki bir bitseydi her şey daha farklı olabilirdi.
İlk yarı, evet. Kesinlikle katılıyorum bu arada.
Bazı değişiklikler yaptı. Mesela Cengiz'i niye aldın? Zaten on kişi kalmışsın. on kişi kaldıktan sonra mesela Çerni'yi ikinci yarının başında niye aldın? Şimdi geriye düşüyorsun. Mantıklı olalım. on kişisin. Rakibin güçlü. Geriye yaslanırsın değil mi? iki sıfır öndesin. Şimdi Cengiz nasıl bir futbolcu? Cengiz hızıyla bilinen, dribling yeteneğiyle bilinen, eskiye kıyasla biraz daha paslanmış diyebiliriz. Daha kötü durumda olsa, kötü bir form durumunda olsa dahi en azından uzun toplarla çıktığın zaman o topa koşacak, o topu tutabilecek bir isim. Bunu çıkartıp Salih'i niye aldın? Ondan sonra mesela Çerni'yi niye aldın? Çerni'yi oyundan niye aldın? Çerni tepki gösterdi ve gayet haklıydı tepki göstermekte.
Bunlar, bunlar acaba Sergen Yalçın'ın düşünceleri miydi? Çünkü biliyorsun Sergen Yalçın artık sağ kenarında değildi. Orkun'dan sonra hemen o da kırmızı kart gördü.
Evet.
İşte yirmi sekizinci dakikada falan o da gördü. Şimdi bu değişiklik mesela otuz yedinci dakikada oldu. Hani işte ilk yarının artık neredeyse bitmesine yakın.
Evet.
Era, yani kimin fikriydi bu acaba?
Ya böyle bir şey yapacaksın. Tamam. Hani
Şimdi yardımcı antrenör de tek başına böyle bir karar alamaz diye düşünüyorum. Ama hani giderken acaba söyledi mi işte oyunun durumuna göre işte müdahale edelim diye. Çünkü gerçekten çok ilginç bir hamle. Çünkü Cengiz Ünder orta alanda da oynayabiliyor, forvet de oynayabiliyor.
oynayabiliyor.
Nurgül bahsediyoruz yani geri düşmüşsün, on kişi kalmışsın ama skorda iki sıfır, bir sıfır da değil, iki sıfır öndesin. Geriye yaslanacaksın, rakibin, Skriniar zaten maçın yarısını diğer orta sahada, Beşiktaş'ın tarafında oynadı. Dikkatli bakmışsındır zaten. Genel olarak orada çıkacağın bir kontra atakta topu ileriye attığında e, kim tutabilir? Rafa Silva tutabilir. Rafa Silva zaten e, bir iki kere kaleciyle neredeyse karşı karşıya kalıyordu.
Evet, yokladı biraz.
Sağ çaprazdan bir tane şutu vardı, onu hatırlıyorum. Cengiz de bu kalibrede bir oyuncu. Ama ben değişikliğe cidden şöyle hani kafalarında bir plan vardır. Skoru tutmak istemişlerdir ama iki birden sonra Fenerbahçe'nin net bir şekilde sana bastıracağı belli. Talisca'nın oyuna gireceği belli ikinci yarıda, anladın mı?
Çok panik yaptı Beşiktaş. Özellikle İsmail Yüksek'in golünden sonra sanki üç iki Fenerbahçe öne geçmiş gibi bir panik havasındaydı.
Evet.
Halbuki daha iki birdi maç. Şimdi ilk yarıyı tutup, ilk yarı önde girip, şimdi ikinci yarıya çıktığında Fenerbahçe zaten ikinci yarıda çok fazla etkili olamadı başladığında. Bir iki tane hata oldu.
Evet.
Onun dışında Beşiktaş neredeyse dengeledi oyunu.
Beşiktaş toparlamıştı bu arada. yirmi altı ve ellinci dakikalar arasında Fenerbahçe'nin net bir üstünlüğü vardı. Onun haricinde on kişi kalmış rakibine karşı bir derbi maçında Fenerbahçe'nin deplasmanda adam akıllı pozisyonu yoktu. İsmail Yüksek'in bir pozisyonu vardı. O da zaten kaleci kurtardı. Kaleci kurtarmasa bile, Ersin kurtarmasa bile top dışarı gidiyordu. Böyle bir e, baskı kurdular. E, Beşiktaş'ın yine bu değişikliklere rağmen, bu değişiklikleri yapmasa ben daha iyi olacağını düşünüyorum. E, oyunu fena tutmadı diyebiliriz.
Mesela bir de seksen altıda Ndidi çıktı, Abraham girdi.
Abraham'a bir mesaj mı vermek istedi? Tam hani anlayamadım ama.
Hani ne alaka?
Hayır, oyun planında Sergen Yalçın maç öncesi açıklamalarında iki farklı planım var dedi. Planı gayet iyi bir şekilde tuttu mu? Tuttu. Ön alan baskısıyla başladılar. Hı hı. Fenerbahçe'nin savunma arkasına attıkları topları keserek iki tane gol, gol buldular. Hatta şöyle bir şey de oldu. Ee, Oosterwolde'nin pozisyonu. Orkun'un pozisyonunu objektif bir şekilde yorumladık. Orkun'un pozisyonunda kırmızı kart demeyen biri var mı? Kırmızı kart diyorsun. Kırmızı kart diyorum. Selçuk abi kırmızı kart diyor. Sinan abi kırmızı kart diyor. Kim? Git bunu Venezuela'ya, Arjantin'e, kime sorarsan sor net bir şekilde kırmızı kart.
Tabii canım. Ki hakem kırmızı kartı çıkarıp yine oyuna etki etmek istemedi aslında.
Şimdi,
Sarı verdi.
ha evet evet.
Sarıyla geçiştirecekti baktığında. VAR çağırdı.
Hakemin ilk maçı. V A R çağırdı. Ya şimdi hakemin ilk derbi maçı. Ee, evet.
Evet evet hakem çok müdahale etmek istemedi bence oyuna.
Şimdi hakemi de şu açıdan konuşabiliriz. Oosterwolde'ye orada kart göstermemesi bana sorarsan hani çok absürt.
Evet. O yanlış bir karar oldu.
Ben ilk izlerken hani aklımdan şey diye geçirdim. Acaba kırmızı çıkartır mı falan. VAR'a gider kırmızı çıkartır.
Hı hı.
Kenara çekti, gel gel dedi böyle. İşte dedi siz yapın dedi böyle pandemi ya gel gel falan dedi, sen burada dur dedi. Öyle değişik değişik hareketler yaptı. Orada kart çıkmayınca ben bayağı şaşırdım bu arada. Çünkü Net bir en kötü, en kötü sarı kart olduğunu düşünüyorum.
Atağı kesti. Hızlı atağı kesti.
Şimdi hakemin psikolojisini, hakemin psikoteknik psikoanaliz, psikoanalizini yapalım. Şimdi Oosterwolde'ye kart göstermedi.
Yapalım.
Oosterwolde'ye kart göstermedikten sonra Orkun'a kırmızı verdi. VAR çağırdığı için kırmızı verdi. Başta sarı vermişti. Ondan sonraki süreçte tamam Orkun'u attılar. Beşiktaş lehine düdük çalmaya başladı hakem. İkinci yarıya baktığımız zaman ne oldu? Faul sayılarında e, yanlış hatırlamıyorsam Fenerbahçe'ye on faul falan çalmışken Beşiktaş'a iki üç faul falan çalmıştı.
Ya maç sonunda on yedi idi Fenerbahçe'nin faulü.
Bu taraftarın baskısı altında oyuncuların, futbolcuların Sergen Yalçın'ın tepkisinden etkilenerek biraz daha hani düdüğü biraz daha şey taraflı çaldı diyebiliriz. Ama bunda da Orkun'u atmasını sebep olarak gösterebiliriz ama Orkun'u atması da tamamen Orkun'un suçu.
Hı hı. Zaten Orkun da şey yapmadı.
Hakeme maç boyunca tepki gösterdiler zaten, fark etmişsindir.
Sarı karttan sonra görmüşsündür. Orkun bir şey şöyle bir durdu. Ee, hani iyi sarıyla geçiştirdik der gibiydi. Sonra zaten VAR çağırdı. Orkun hiç itiraz etmedi ki.
Evet.
Orkun direkt kenardan çıktı gitti, biliyordu çünkü. O da belki öyle yapmak istemedi. Ya sonuçta derbi maçındasın ya, böyle bir şey yapıp taraftan nefreti neden kazanasın? Neden maç kaybettiresin?
Doğru.
Çok yanlış, amatörce bir hareketti.
O bak bir şey sorabilir miyim sana?
Evet.
Orkun tepki göstermedi. Sergen niye o kadar tepki gösterdi? Böyle bir maçta.
Ben ona çok şaşırdım biliyor musun? Yani sen şimdi Sergen Yalçın, ben Sergen Yalçın'ı hep söylerim, severim gerçekten, iyi bir teknik direktördür bence. Ee, hani ateşlidir, sever bu maçları, derbilere, derbi kaybetmemiş adam.
Evet.
Kaybettiği ilk derbi. Ya Sergen Yalçın, tam Orkun Kökçü hiçbir şey demeden giderken sen neden o kadar kenarda sinirleniyorsun? Ya şeyleri tekmeledi ya, su şişelerini tekmeledi.
Doğru. Su şişesine tekme attığı için zaten kırmızı kart gördü.
Bir de çok net bir küfürü var orada. Bildiğin küfür ediyor yani.
Küfür mü ediyor? Bu arada Sergen Yalçın futbol camiasında e, söylenilenlere göre Sergen Yalçın küfreden insanlar var.
Küfür etti.
Sporda öyle ağzı bozuk teknik hoca, futbolcular oluyor.
Hı hı.
Yakından tanıdığımız isimler de var. Şimdi burada anmayalım. Ama Sergen Yalçın'ın öyle küfürle falan çok arasının olmadığını söylüyorlar.
Hı hı, küfür etti ya. Yani ağzı okunuyordu yani.
E, küfrettiyse ondan dolayı ya burada çok duygusal davrandı. Beşiktaş
Hakem de bence küfürden sonra attı zaten. Ya o tek tekmelemeden sonra onun, ya tekmelemeyle atacağını sanmıyorum.
küfürden sonra attı, evet.
Çünkü Tedesco da abartılı bir itirazda bulunmuştu. Ya elini kolunu kaldırmışsa onu sarı kart gösterdi. Sarı kartla geçiştirebilirdi Sergen Yalçın da.
Taktiksel. Hı hı.
Hakem çünkü çok fazla kırmızı kart, penaltı çıkarmak istemedi. Mesela Fenerbahçe'nin iki tane penaltı beklediği pozisyon vardı. İşte biri Kerem'in, biri Jhon Duran'ındı değil mi?
Evet.
Aynen, Jhon Duran'ındı.
Jhon Duran, evet, son dakikalarda.
Ama şey yapmadı, hani çalmadı. Kırmızı kart da yine çalmak, çıkarmak istemedi. VAR çağırdı.
Zaten o kırmızı karttan dolayı oyun bu noktaya geldi. Hazır bu noktaya gelmişken de hani çok karışmak istemedim. Bu arada penaltı pozisyonlarından bahsettin.
Hı hı.
Kerem'in pozisyonunda ben sonradan izlediğim zaman fark ettim. Topa vurmadan önce Beşiktaşlı savunma oyuncusunun ayağı Kerem'in ayağının önüne geliyor. Çok hafif bir böyle sendeler gibi oluyor.
Evet, takılıyor.
Sendeler gibi olduğu için aslında dengesini bozuyor.
Tartışmaya açık bir pozisyon olduğunu düşünüyorum. Sen e, penaltı verir miydin?
Ben vermezdim ya.
Ben de vermezdim.
Ben vermezdim.
Veririm diyenlere de niye verdin demezdim. Çünkü ben net izlediğim zaman fark ettim. İlk başta Kerem kendisi takılıyor, ayağını yere vuruyor zannediyordum.
Hı hı. Evet. Kerem kendi takılıyor zaten.
<clears throat> Ama şimdi Jhon Duran'ın pozisyonu. Jhon Duran'ın pozisyonuna baktığımız zaman bu arada net bir itme var.
Net bir itme var. Evet.
Net bir itme var. E, Gökhan da yanlış hatırlamıyorsam müdahale eden futbolcu.
Evet, Gökhan'da.
futbolcu. E, Gökhan'ın müdahalesinden sonra da
Hafif itiyor ama itiyor yani. Şimdi ama Jhon Duran da şimdi Jhon Duran gibi fizikte bir oyuncu da o itmeyle düşmez ya.
evet.
Ya çünkü hani adam uzun boylu, yapılı.
Ya şöyle ben de katılıyorum ama bu arada o bu arada fizik dedin, yapı dedin, atletizm dedin.
Ha, itme var.
O attığı gol neydi öyle?
Jhon Duran'ın değil mi?
İnanılmaz bir gol attı.
Çok iyi. Derbilerdeki ilk golü mesela onun da.
Derbilerdeki ilk golü zaten ilk golü diye. İlk golü, ya ilk golleri falandır öyle bir şey diye hatırlıyorum her neyse.
Şey,
Bu golü atabilecek ligde bir oyuncu var mı?
Osimhen bile atamaz bunu. <laughs> Gerçekten atamaz.
Ya Osimhen hani Osimhen bu golü atsa zaten hani muhtemelen haftalarca konuşulurdu ki bu gol de zaten haftalarca konuşulacak. Emirhan'ın hatasında bir kere oradaki o hırs, o azim, o atletizm tam topu uzaklaştıracakken uzaklaştıracağı tarafı sezerek ayağına doğru değil topu atacağını düşündüğü tarafa doğru gidiyor. Müdahale ediyor, top havalanıyor.
Hı hı.
Emirhan bakıyor böyle. İşte topu arıyor, top nereye gitti falan diyor. Tam o sırada yarım saniye, bir saniye bile değil. Yarım saniyede ayağa kalkıyor. Ayağa kalktıktan sonra Ersin de, Ersin de bakıyor böyle.
Çok iyi oturtuyor ayağına da ama yani çok.
Hani Ersin'in de yapacağı bir şey yok da bu hız, bu atletizm bir haftadır konuşuyoruz.
Yani o...
Modern sporlardaki atletizminin önemini bir Osimhen, iki de gördüğün gibi Jhon Duran'dan görmüş olduk.
Hı hı. Fenerbahçe çok uzun zamandır böyle hırslı, bitiriciliği yüksek, derbi kazandıran forvet görmüyordu. Ee, Jhon Duran devam eder mi bilmiyorum. Böyle bu maçlık bir hani dopamin etkisi miydi? Ee, böyle bir hani yükseldi mi aşırı mutluluktan iki ikiden sonra bilmiyorum ama
Kafa kırık zaten o belli. Kafa kırık o neden belli? Hani tamam o golle formayı çıkartırsın ama o hırs, o gözlerindeki alevlik böyle. En azından El Nesri gibi hani biraz e, kaba bir tabir olacak ama Kaan'ı değil. Yavaş değil. En azından hızlı, atletik. Fenerbahçe taraftarı böyle bir topçu izlemeyi özlemiştir diye düşünüyorum. Ve genel olarak El Nesri'nin performansı hakkında ne düşünüyorsun?
evet. Ya zaten üç tane oyuncu vardı. İşte Kerem, e, En-Nesyri. Bir de Levent ilk yarıda biraz e, kötü oynadı ama sonra toparladı Levent de. Ya ben Levent'i beğeniyorum.
Levent, ben bu arada Levent'i beğeniyorum.
Ben de beğeniyorum oyuncu olarak.
Ben de beğeniyorum, evet.
E, şöyle ki Kerem ve En-Nesyri'nin daha erken çıkması gerektiğini düşünüyorum ben. Gerçi En-Nesyri altmış altıda çıktı ama yetmiş ikiye kadar Kerem'e bu kadar sabretmesi, ya helal olsun diyorum sadece Tedesco'ya.
Doğru.
En düşük puanı mesela Kerem almış baktığında. üç ikilik bir derbi kazanıyor Fenerbahçe ve Kerem gerçekten çok düşük bir puan alıyor.
Evet. Ya şöyle bak.
Her topu ezdi, hiç sahada var olamadı.
Kerem ezdi. Ben başta e, hı.
Bir de Türkiye Ligi'ni tanıyan bir oyuncu bu. Hani Galatasaray gibi bir takımda derbilere çıkan, hani ilk derbisi değil, bir şey değil. Bu kadar yani top ezmesini ben bilmiyorum ya, beğenmedim.
Ve başta hani En-Nesyri'ye top gelmiyordu. Top gelmediği için hani En-Nesyri ne yapsın tarzında şeyler diyorduk. En-Nesyri'nin şu an yanında ona top indiren bir oyuncu olmadıktan sonra veya onu bulabilecek bir oyuncu olmadıktan sonra orada olmasının bir anlamı yok. Ben e, Skriniar'ın En-Nesyri'den daha iyi bir forvet olabileceğini düşünüyorum. Özellikle o defanstan çıkıp vurduğu şutlardaki o hani isabet açısından en azından hücuma olan etkisinden dolayı En-Nesyri'nin bir an önce kendine gelmesi gerekiyor ve bence bu derbide maçı kazandıran Jhon Duran'ın, sağlıklı bir Jhon Duran'ın Fener, e, Fenerbahçe'ye çok fazla katkı sağlayabileceğini düşünüyorum.
Ben bu maçın mağlubiyeti, evet Orkun Kökçü çok kötü bir müdahale yaptı, hak etti. Maçtan sonra döndü, evet, ama ben burada en büyük suçu kesinlikle Sergen Yalçın'da buluyorum. Çünkü Orkun, Orkun bir hata yaptı, evet yapmak istemediği bir hata yaptı, amatör bir hata yaptı.
Sergen'in duygusallığı.
Hataydı, bilerek kimse yapmak istemez onu yani niye yapsın? Adam kaptan, taraftarın sevgilisi, hani kral orada. Niye böyle bir şey yapıp herkesin nefretini kazansın? Ama şimdi Orkun hiçbir şey demeden çıkarken, hatasını kabul ederken, ya kusura bakma da Sergen hocam sen orada ne yapıyorsun? Şimdi biz bir haftadır bahis skandalı konuşuyoruz.
Doğru.
İnsanlar farklı şeyler düşünür bu sefer. Yapma ya, insanların ağzına niye laf veriyorsun mesela?
Evet.
Duyduğuma göre, bilmiyorum ne kadar doğru, bu sadece bir duyum. E, maç sonrası istifasını vermiş diye duydum. Bilmiyorum ne olur e, Sergen Yalçın adına. E, kabul edilmez diye düşünüyorum. Hani istifasını sunsa bile hala Beşiktaş taraftarlarının biraz daha sahip çıkması ve devam etmesi gerektiğini düşünüyorum ben Sergen Hoca'ya. Dediğim gibi gereksiz bir duygusallık yaptı ama yapmaması gerekiyordu.
Psikolojik olarak Beşiktaş takımının, taraftarının, yönetiminin bir an önce kendine gelmesi gerekiyor. Maç sonu
Kimin emeğine yazık oldu biliyor musun? Sözünü kestim. El Bilal Toure'nin emeğine yazık oldu. Bir gol bir asistle oynuyordu. Cerny'nin emeğine yazık oldu. Cerny de güzel oynuyordu gerçekten, iyi oynuyordu. Bu iki oyuncunun emeğine gerçekten yazık oldu.
kesinlikle katılıyorum ve yani şöyle genel olarak bakacak olursak Beşiktaş e, takımının bir an önce kendine gelmesi gerekiyor. Psikolojik manada kendine gelmesi gerekiyor. Yoksa şöyle kadrosuna baktığımız zaman Fenerbahçe ile neredeyse baş başa olacak kalitede bir kadrosu var.
Evet evet Fenerbahçe'nin kadro kalitesi biraz daha fazla sadece Beşiktaş'tan.
Ya biraz daha fazla ki bu maçı hı hı, bu maça baktığın zaman e, tarafsız olarak mesela yurt dışından bir tane adamı getirdin, iki takımı bilmiyor.
Mesela arada uçurum yok baktığında.
Beşiktaş'ın oyuncuları daha iyi oynuyor diyebilirdi.
Bu derbinin değeri ne kadar biliyor musun?
Ne kadar?
yirmi iki milyar.
yirmi iki milyar.
Kadro kalitesi, kadro değerleri bir araya getirildiğinde yirmi iki milyarlık derbi.
İyiymiş. <laughs> Vallahi.
Pahalı bir derbi.
Aynen. Orada istiyorsan ufak bir reklam arasına gidelim. Dönüşünde Tedesco'nun açıklamalarını dinleyelim. Onun üzerine de konuşalım. Öyle yapalım. Kısa bir aranın ardından tekrar sizlerle birlikteyiz.
Tamam.